PUBG Mobile Espor Türkiye ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. TDM mücadeleleri son sürat devam ediyor. Şimdi Avrupa Şampiyonası'ndaki diğer TDM mücadelemize geçiyoruz. Hangi takımlar oynuyor?
Excuse Me versus Regnum Carya.
Regnum Carya. Güzel bir mücadele olacak.
Evet.
Avrupa Şampiyonası'nın iki tane iddialı ekibi burada mücadelelerini gösterecekler. Maçımız da şimdi başlamak üzere. Evet, maçımız birazdan başlıyor olacak. Tony, sence kim kazanır?
Regnum'un alması lazım. Çünkü ben onlarla TDM'de oynadım malum.
Kaymalı mı kaymasız mı oynadın?
Kaymalı oynadım.
Tabii sen kaymalı.
Kaymalı. Ben kaymasız olacak.
Ama burada kaymasız olacak.
Valla bizimkilerin kuvvetli yani durumu. Bence daha iyiler.
Bakalım hangi takım kazanacak ikinci karşılaşmamız. Yani burada açılış çok önemli Tony.
Yani Wild zaten çok iyi bir oyuncu. Hani özellikle TDM'de de iyi bir oyuncu. Kendisiyle karşılıklı da oynadım. Yani bayağı mermi attırmayan oyuncular deriz ya, onlardan bir tanesi Wild.
Ya burada bence açılış çok önemli. O farkı verdiğiniz zaman farkı kapatmak çok güç oluyor. Ve iki oyuncumuz
Bomba bu arada iki skor birden verdi. Tron'la Loxy yerde kaldı.
üçü de buldular. Bir bomba ile iki oyuncumuz düşünce tabii bir anda kendimizi geride bulduk ama
Bence geri döneriz.
çok rahat döneriz ya. Çok rahat döneriz. Fark 10 seviyesine çıkmadığı sürece çok bir problem yok.
Ya burada bir anda bu arada düğüm çözülebiliyor. Haritanın yani durumu bir önceki TDM maçına göre daha biraz daha tehlikeli. Yani çok fazla beklemeye müsaade etmiyor.
Havlik ileriye doğru bir hamle yaptı. Ezel böyle ilk skoru almış oldu. Böylelikle ilk skoru almış oldu Wild. Şimdi o da bir oyuncuyu düşürünce farkı 2'ye kadar düşürmeyi başardık. Loxy ileriye kadar açılmış durumda. Furia. Bu da hazırlıksız yakalandı Wild tarafından. Fark 1 ve şimdi fark kapandı. Durum 5-5. Ne diyorsun Tony? Şimdi öne geçme zaman diyecektim ama yok.
Valla öne geçme zamanı bence. Güzel bir şekilde ilerledi Regnum Carya. Wild'ın bulunduğu bölge çok önemli bir bölgeydi. Orayı biraz elde tutmak lazım. Orayı elde tutulursa peş peşe skor garantileri gelebilir.
Bakalım o bölgeyi ne kadar elimizde tutabileceğiz. Onlar çok fazla agresif oynayıp ileriye doğru oyunu açmak istemiyorlar. Şu ana kadar temsilcimiz oyuncuları daha çok ileriye doğru çıkmak isteyen taraf ve fark 4 şu anda. 16'lık bir durum söz konusu. Tron mermileri gönderdi. Farkı 3'e getirmişti. Şimdi yeniden 2'ye düştü ama sonrasında Beck durumu yeniden 3 farka çıkarttı takımının lehine.
Birazcık sakinlik korumamız gerekiyor gibi düşünüyorum Tony.
Şu an iki tarafta birbirinin açığını bekliyor. Biraz sonra iş tamamen kopacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde çok fazla gidemezler diye tahmin ediyorum. Birazdan çözülmeler başlar eğer skorlar artmaya başlarsa. 12-10'a kadar geldi şu anda.
Ezel orada diğer oyuncuyu yakalayabilir mi diyecektim, yakaladı. Öne geçtik böylelikle. Çok kritik iki tane skor Ezel tarafından çıktı. İlk oyuncuyu aslında bitirdikten sonra ikinci oyuncuyu bitirmesi çok zordu ama Ezel bunu başardı. Wild en ön etaptaydı. O da bir skor çıkarttı şimdi. Şu anda önde olmayı başarıyoruz. Geçen ilk 3 dakika sonucunda Loxi beki yakaladı. Fark 2'ye çıktı. 15-14. Ezel karşısında Fury ama onu yakalayamadı. Diğer taraftan Loxi bir skor almıştı. Yeniden öne geçtik ama şu anda durum eşit Tony.
Durum eşit, kafa kafaya gidiyor şu anda. Yani Regnum Carya'nın oyuncularının da ben aim kuvvetinin burada daha kuvvetli olacağını düşünüyorum. Excuse Me takımına göre.
Havli karşısında iki tane oyuncu vardı. Loxi düşürdü. Tron da yakalandı. Ben Havli'yi yakalayabileceğini düşünüyordum oyuncularımızın ama arkadan gelen destek atışları sonucunda iki oyuncumuz birden yakalamıştı ve şimdi yeniden Excuse Me öne geçti.
Yani çekişme şu an çok iyi gidiyor. Ben Regnum Carya'nın ezer diye tahmin ediyordum ama şu an çekişme çok hızlı gidiyor. Excuse Me oyuncuları şu an ileriye doğru gitmeye devam ediyor. İki skorlu fark var.
Çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Fark kapandı şu anda. Yeniden o farkın açılmasına izin vermiyoruz rakip takıma. Şu anda oyun adeta yeniden başlıyor. 22-22 oyuncularımız birazcık daha ön etapa doğru kurulmuş durumda. Loxi.
Loxi'den haberi var sanırım ama Loxi'nin ondan haberi yok diyecektim. Şu an tamamen sırtı dönük yakalandı. Loxi de yakalandı, White de yakalandı. Hatta Ezel de yakalandı.
Ezel de bitirildi.
Şu an 25-23'e geldi skor. Kafa kafaya çekişme devam ediyor.
Tron ileriye doğru geldi yine. Yani oyuncularımız ön etapta bitirilse bile agresifliğini sürdürüyor. Onlar tarafından çok özgüvenli hamleler izleyemedik diye düşünüyorum son ana kadar.
Evet, yani hep bir noktada kalıyorlar ve o noktadan ileriye gitmiyorlar ve hep Regnum Carya'nın o bölgeye doğru gitmek zorunda kaldığı bir maç izliyoruz şu anda. Yani Regnum Carya eğer bu maçı kazanabilirse gerçekten güzel bir etkili bir oyun sergilemiş olacak.
Şimdi Avlik ileriye doğru oynayacak. Karşısında Ezel var. Orada bir oyuncu düştü. Rakip takımdan Avlik yakalandı. 29-27 farkı 2'ye çıkarttık. Artık son 11 skor.
Artık onların gelmesi lazım. Ezel'in bulunduğu konum gerçekten çok önemli bir konumda ama oradan geriye doğru çekilmeyi tercih etti.
Tek kalmak istemedi muhtemelen o pozisyonda.
Tron da oraya doğru yardıma gelmişti. Ezel yerde kaldı şu anda. 30'a 28'e geldi skor.
Şimdi 32 olduk. Fark 4. İleride bir oyuncumuz var. Loxi o yakalandı. 29-32.
Hala öndeyiz. 3 sayılık bir fark söz konusu. Wild ileriye doğru bakıyor. Tron yine haritanın sol bölgesini kontrol altına aldı. Furia yakalandı. Muhteşem atışlar Tron tarafından. Muhtemelen o kadar açığa çıktığını tahmin etmedi Excuse Me oyuncusu. 35-29 fark 6. En büyük fark şu ana kadar bu.
O da çok kalmadı. Hemen tekrar 5'e düştü. Şu an 5 skorluk bir fark var. Onların gelmesi lazım.
Ama son skorlara yaklaşırken bu kadar farkı yakalayabiliyor oluşumuz bence çok kıymetli. Şimdi 31'i buldu onlar da.
Artık onların ilerlemesi lazım. 35-31'e geldi skor. Tron bastırıyor oraya. İki kişiyi birden indirdi yere.
Çok iyi Tron, çok iyi. Son iki skor artık çok iyi. 39'u da bulduk, artık yalnızca bir skor var. Regnum Carya ilk TDM mücadelesini kazanmaya çok yakın Wild'ın skoruyla birlikte 40-32. Excuse Me, güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Başka Avrupa şampiyonalarında görüşmek üzere.
Hayır.
Elenirler oradan da, bir yerde de göremeyiz dünyada, Riyad'da hiçbir yerde de göremeyiz onları diye düşünüyorum.
Orada da güle güle olsunlar.
Umut ediyorum. Sonra böyle deyince ters tepmesin Tony.
Ve en son biz az daha birini şampiyon yapıyorduk PMGC'de.
Doğru. Tamam, bir şey demiyorum.
İyisiniz, iyisiniz.
Bir şey demiyorum.
Aslansınız siz.
İyisiniz. Göreceğiz bakalım gerçek mücadelelerde ne yapacaksınız diyelim. Ve bu TDM mücadelesinde sonuna geldik. Regnum Carya kazandı. Tebrik ediyoruz onları. Ve bir sonraki TDM mücadelesinde görüşmek üzere.